Güzel bir gün selamla başlar. Sevgiyle, muhabbetle dostluğa döner arkadaşlıklar. Güzel dualar selamla başlar. Salat edince peygambere kabul olur dualar. Güzel diyarlar selamla başlar. Cennete davet eder melekler. Orada ne korku ne de hüzün var. Güzel dinimiz selamla başlar. Onun adıdır İslam. Güvende olur ona teslim olan diyerek biz de selamla başlayalım duamıza. Allah'ın selamı, rahmeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Ve bugün Allah'ın güzel isimlerinden Bari ismini öğreneceğimiz bir masalımız var. Şimdi ona kulak verelim. Ben kuşları severim. Hem de çok severim. Mestan da kuşları sever. Ne zaman pencereye bir kuş konsa hemen koşar ve uzun uzun onu seyreder. Mestan, o ne güzel bir kuş öyle. Küçücük bir serçe. Ama Mestan, bir dakika. Neden pençelerini öyle çıkardı? Hmm. Mestan kuşları seviyor seviyor fakat benim sevdiğim gibi değil. Ne de olsa bir kedi çünkü. Seni kötü kedi Mestan seni. Aklından neler geçiyor bakalım. O pençelerinle kuşumu yakalamak istiyorsun. Ha, ne diyordum ben size? Kuşları diyordum. Çok seviyorum diyordum. Hatta benim bir kuş kitabım bile var. Kocaman bir kuş kitabı. Kuş kitabında bir sürü kuş var. Abi görseniz. Türlü türlü, çeşit çeşit, renk renk, şekil şekil. Her biri birbirinden güzel. Meğer Allah ne kadar çok kuş yaratıyor. Pespembe flamingolar, kocaman deve kuşları, rengarenk papağanlar, minicik Hint bülbülleri, keskin görüşlü kartallar, hıphızlı uçan şahinler, doğanlar, çalıların arasına gizlenen tombul çulluklar, gagasında bir kova su taşıyan pelikanlar, karabataklar, yeşil başlı ördekler, türküler söyleyen güzel sesli bülbüller ve sürüler halinde uçan yaban kazları. Ha, sayarken ben bile yoruldum. Kim bilir daha bilmediğimiz ne kadar kuş çeşidi var. Türlü türlü, çeşit çeşit, renk renk, şekil şekil. Her biri birbirinden güzel. Meğer Allah ne kadar çok kuş yaratıyor.
Biliyor musun, sadece kuşları değil, Allah pek çok şeyi böyle yaratıyor. Mesela meyveleri, onlarda da çok aşırı çeşit var. Kimini üzüm, kimini karpuz, kimini armut ve çilek, kimini kavun, kimini portakal ve muz yaratıyor. Allah'ın kuşları gibi meyveleri de pek çok. Kimini ekşi, kimini tatlı, kimini mayoş, kimini de bal gibi tatlı yaratıyor. Kimini kocaman, kimini minnacık, kimini dilim dilim, kimini lokma lokma, kimini dalda, kimini yerde yaratıyor. Binlerce farklı kuş yaratır Allah. Tüy tüy, kanat kanat kuşlar. Allah'ın kuşları başka başkadır. Binlerce farklı meyve yaratır Allah. Renk renk, tat tat, koku koku meyveler. Allah'ın meyveleri biçim biçimdir. Ağaçları şekil şekildir Allah'ın. Çiçekleri güzel güzeldir. Dağları heybet heybettir. Neden? Çünkü Allah baridir. Bari, yarattıklarını türlü türlü, çeşit çeşit, renk renk, şekil şekil yaratan demektir. Allah baridir. Ne güzel değil mi çocuklar? Allah Teala'nın o güzel isimlerinden, bizi Allah'a tanıtan isimlerden Bari ismini öğrendik. Evet, böylelikle sözlerimizi bitirelim. Başka masallarda görüşmek üzere. Yatarken yaptığımız duayla bitirelim, olur mu? Besmele ile yattım yatağıma, döndüm sağıma. Melekler şahit olsun dinime, imanıma. Yattım Allah kaldır beni, nur içine daldır beni. Ahlakımı güzelleştir, peygamberime sevdir beni. Hadi hepinize hayırlı geceler. Hoşça kalın.